Kemale ermek için, tezkiye için ilk madde o la ilahe boşaltılacak kalpten. Ne boşaltılacak? Enaniyet, benlik, kibir, haksızlık, merhamet, şefkat yoksukluğu, fitne, dedikodu, gıybet, istihza, Allah'ın kullarını alay etme, küçük görme, istikâr, öfke, iftira, haset, haksızlık, hayasızlık, gurur, kibir, yalan, bunlar kalpten silinecek. Bunlar kalpte varsa o kalbin Cenab-ı Hak'la dost olma imkânı çok zor. İç, ikinci merhaleden sonra sümmet tahalli, hallenme devri başlayacak. Kalp hallenecek. Neyle hallenecek? İmanın lezzeti o kalpte tecelli edecek. En büyük lezzet o mümin olmanın lezzeti, Allah Resulüne ümmet olmanın lezzeti olacak. Cenab-ı Hakk'a yaklaşmanın lezzeti olacak. Merhamet artacak, hizmet artacak, tevazu artacak. El emin es-sadık bir şahsiyet, bir karakter tevzi edecek. İkram sahibi olacak, ihsan sahibi olacak. Nezaket, rıfk, yumuşaklık, vefa, tövbe, iffet, adalet, affedicilik, vakar, sabır, edep, haya, ümmetin derdiyle dertlenmek kalbin derdi olacak. Ondan sonra sümmet tecelli, artık okul illallah, la ilahe illallah, Cenab-ı Hakk'ın cemali sıfatları okul, okulda tecelli edecek, Allah dostu olacak. Rakik, ince ruhlu bir kalp olacak. Ruhani bir tefekkür gelişecek. Zikrullah, muhabbetullah, marifetullah'la kalp huzur bulacak. Bedenin kıblesi Kâbe olduğu gibi ruhun kıblesi de kalbin kıblesi Cenab-ı Hak olacak. İşte böyle bir kul olacak. Cenab-ı Hak bu kulu cennete davet ediyor.